Allah göstermesin, yarın bir gün buralarda bir deprem olursa ve bu depremden sonra hazmedemeyeceğimiz neticeler olursa ne yaparız o zaman? Kime ah edersiniz? Gene bana ah edersiniz. Niye bu binaları planlı projeleri uygun bir şekle dönüştürmedin diye. Her şey gönüllülük esasına dayalıdır. Kimseyi buradan kovmaya dayalı bir şey kentsel dönüşümde söz konusu değildir. Çevre Şehircilik Bakanlarımızın da devreye girmesi suretiyle biz bu adımları atarız. Asla vatandaşımızın mağdur olmasına fırsat vermeyiz. Böyle bir zemini de, yani müteahhit arkadaşlar var burada tabii, kusura bakmasınlar. Yani müteahhitler kazansın diye de böyle bir adım atmayız.